Hamd, övgü, takdirden, takdisten sonra sevgili Allah'ımız rastgele bir şey isteriz diye ihdine sıratal müstakim, bizi kendi idrakımıza, kendi şuurumuza bırakmamak için ey kulum, Rabbul Alemin'in huzuruna geldiğiniz zaman ne isteyeceğinizi size öğreteyim der ve ihdine sıratal müstakimi bize talim eder. Muazzam bir şeydir. Gerçekten insanın kabı küçüktür. Biz bugün kabımız küçük olduğunun farkında olmadığımız için hep denizi suçluyoruz. Bu aleme geldiğimizden beri istediklerimiz hep basit şeyler, ucuz şeyler. Hep kendi idrakımıza göre istemeye devam ediyoruz. Bugün de böyleyiz. Halbuki bir de Allah'ın lütfuna göre istemek var. Kendi istediklerimiz Allah'ın lütuf, ikram, cömertliğine sınır çiziyor. Onun için Cenab-ı Hak bize neyi öğretiyorsa onu istemeye ihtimam göstermelidir. Bakın şimdi buraya Hasan abi gelse, Allah annecağızının kabrini nur eylesin. Daha önce ahirete, bizden önce cennete koşa koşa gidenlerin mekanlarını cennet-i firdevs eylesin. Peygamberlerin şefaatine nail eylesin. Hasan abi buraya girse, ben annem için, babam için, kendim için çok büyük bir ihsanda bulunmak istiyorum niyetiyle girdi. Ama siz ne yapacağını tahmin etmiyorsunuz. Geliyor, neydi adınız? Alaaddin abimize diyor ki, Alaaddin Efendi, ben böyle buradaki cemaate ikramda bulunmak istiyorum. Sana ne kadar vereyim diye sorsa kaç lira istersin? Hasan abi yanında. Korkma söyle ya. Para istemiyoruz, vereceğiz mübarek. Diyecek ki yani 10 bin lira isteyeyim, 100 bin lira isteyeyim. Bizim isteyeceğimiz adamdan tutup 1 milyar dolar isteyecek halimiz yok. Biz hep böyleyiz. Biz 10 bin lira, 20 bin lira bugünü çıkaracak, 2 gün 3 gün bize yetecek veya yarın ödenecek bir çek varsa onu kurtaracak bir talepte bulunuruz. Halbuki Hasan abi kesenin ağzını sonuna kadar açmış, buradaki herkese 1 trilyon dağıtmayı kafaya koymuş, 1 milyon. Şimdi bu abimiz 1 trilyon verecek yerde 100 bin lira isteyince muradına erdi ama bana 1 trilyon verdiğini duyunca ne kadar üzüntü duyar? Efendim, sevinir misiniz, üzülür müsünüz? Niye üzülüyorsun ki? İstediğini verdi. İstediğini aldığı halde onun zihnindeki ikramın, ihsanın büyüklüğünü duyunca tüh diyor. İşte biz de tüh diyeceğiz.
Kendi aklımızla, dünyalık, bazen ahiretlik, Allah'ın bize öğrettiği değil de kendi idrakımıza, aklımıza göre, kabımıza göre Allah'tan istediklerimizden dolayı inanın nedamet duyacağız. Pişmanlık duyacağız. Öyleyse Allah'tan isterken, Allah'tan istediklerimizi alırken bile pişmanlık duymayalım diye Cenab-ı Hak bize ey kulum benim karşıma geldiğinizde ne isteyeceğinizi bazen meleklerin diliyle, bazen peygamberlerin diliyle, bazen bizzat benim elimle size talim ediyorum diyor. Bundan büyük iyilik olur mu? Yani birisi önceden haber verseydi, deseydi ki 1 milyondan aşağı isteme, kesenin ağzını sonuna kadar açmış, ne büyük iyilik etmiş olurdu değil mi? %10, %100 kar. Allah Celle Celaluhu işte bu iyiliği bize ikram ediyor. Ey benim kullarım! Rabbul Alemin'in huzuruna çıktığınız zaman küçük istemeyin. İhdina sıratal müstakim. İhdina bizi demektir ya Rabbi. Hepimizi senin beğendiğin, takdir ettiğin doğru yola ilet Allah'ım. Verdiğimiz bütün kararlarda istikamet üzere olmaya bizleri muvaffak eyle Allah'ım. Sadece kendimiz için istemiyoruz. Bütün herkes için istiyoruz. Şimdi bu dualardan bir tanesi de İbrahim Aleyhisselam'ın öğrettiği duadır. Yaptığı dua, Allah onu takdir ediyor. Cenab-ı Hak meleklerin de kendisinin de bütün beşeriyetin takdir edeceği bir hayata da, bir dua kalitesine de, bir ibadet keyfiyetine de bizleri muvaffak eylesin. Görüyor musunuz? Senin gibi benim gibi bir beşerin iki dudağı arasından bir dua sadır oluyor. Allah bundan memnun oluyor. Hazreti İbrahim'in duasını ayet olarak bütün ümmete öğretiyor. İşte hocalık bu. Cenab-ı Hak medreselerimizde okuyan talebelere, hocalara bu ufku ihsan eylesin. Yoksa günü kurtarmak sokaktaki basit insanların bile yapabileceği bir şeydir. Hacca giden bir talebe velim var. Çocuğu daha 7 yaşında bizde başladı. Hafızlığı bitirdi. Sonra Arapçayı bitirdi. Sonra kelam ihtisası, hadis ihtisası yaptı. Daha çocuk 24 yaşında ama zehir gibi. Artık ben korkuyorum ondan. Öyle bir zeka var. Elhamdülillah böyle istidatlı çocuklar var. Daha o zaman 16-17 yaşlarında Arapçaya devam ediyor. Babası da hacca gidecek. Hacca gitmeden önce helalleşmeler vardır. Allah kul hakkıyla ne evine ne kabrine gitmeye bizleri nasip eylemesin.
Önce kul haklarını temizleyerek ondan sonra yüz akıyla göçmeye bizleri muvaffak eylesin. Şimdi bir ortağı var, eski ortağı, kanserden yeni kurtulmuş, temizlenmiş derken yeniden iş hayatına başlamış. Onu ziyaret etti. Ona dedi ki Kabe'ye hacca gidiyorum, bir isteğin var mı? Dua et de dedi, biraz işler sıkıntılı dedi. Biraz mal satalım, cebimiz para görsün dedi. Bugün efendim iktisattaki, ticaretteki istikrarsızlık dönemlerinde birçok esnafın ilk aklına gelen bu. Peki dedim, söz verdim ona. Eve geldim, 16-17 yaşındaki çocuğum. Ona sordum, dedim ki oğlum hacca gideceğim. Oradan bir istediğin var mı? Sorayım mı size de? Medrese talebeleri. Hani 17 yaşındaki çocuğun aklına son model bir iPad, bir telefon veya teknolojik bir şey gelir. Kendimi de ona hazırlamışım. Evet diyeceğim, hayır demeyeceğim. Bana dedi ki baba, Kabe'ye gidince tavaf esnasında bana dua et. Allah bana ömrümün son nefesine kadar İslam sancağını şerefle taşımayı, bu dine hizmet etmeyi ve o şekilde göçmeyi nasip eylesin. 16 yaşındaki çocuk bunu söyledi. Vallahi çocuğumu 7 yaşında medreseye verdim. Ben medreseyi o gün anladım diyor. Ben sıradan bir eğitim kurumu olduğunu zannediyordum. Medresenin nasıl bir ruh verdiğini, nasıl bir akıl inşa ettiğini, nasıl bir ufuk verdiğini çocuğumun o gün söylediği sözle anladım. Ondan sonra benim gözümde benim evladım o kadar büyüdü ki, o kadar büyüdü ki artık Ebu Hanife gibi ona hürmet etmeye başladım diyor. Allah Celle Celaluhu bize Kur'an-ı Azimuşşan'ın ayetleriyle, kendi ifadesiyle dua öğretiyor. Dua ne veriyor biliyor musunuz? Dua bir Müslümanın aklını inşa ediyor. Bir ufuk veriyor. Hayattan, nefesten, yaşamdan, ömürden, geceden, gündüzden, varlıktan ve yokluktan ne bekleyeceğimizin talimini yapıyor. Üstadım Mahmud Efendi Hazretleri anlatırdı. Bir gün halife çok sevdiği bir cariyesini kıskananlara bir ders vermek istemiş. Ona hususi iltifat ediyor. Hususi iltifatlarda ister istemez akranlar gayrete gelir. Tıpkı Yakup Aleyhisselam'ın çocukları Yusuf'u nasıl kıskandılar, kuyuya attılarsa onun da o cariyeye hususi iltifatı herkesin hasetini tahrik etmiş. İşçileriniz, çocuklarınız, torunlarınızla alakadar olurken buna dikkat ediniz. Şimdi bütün kölelerini, cariyelerini çağırmış. Hazinemin kapısını açtım. Gidin alabildiğiniz kadar alın, bundan sonra hürsünüz. Kendi hayatınıza kendiniz devam edin demiş. Herkes izdiham şeklinde koşa koşa birbiriyle çarpışa çarpışa giriyor.
Eliyle cebiyle alabildiğini alıyor, yola koyuluyor. Çok iltifat ettiği, kıymet verdiği cariyesi orada duruyor. Sen niye gitmiyorsun diyor. Efendim müsaade buyurursanız ben tercihimi söylemek istiyorum. Nedir o? Elini omuzuna koyuyor, ben seni aldım diyor. Niye? Çünkü seni alınca zaten bütün saltanat, bütün hazine benim olacak diyor. İşte Allah Celle Celaluhu bir atımlık ömrümüz var. Belki son duamız, kaç bayramımız kaldı bilmiyoruz. Kaç Kadir gecemiz kaldı bilmiyoruz. Hatta kaç gecemiz kaldı bilmiyoruz. Son atımlık barutumuz kalmış. Cenab-ı Hak Müslüman için bir ufuk tayin ediyor. Ellerinizi kudreti nihayetsiz, merhameti nihayetsiz, ihsanı ikramı sonsuz olan Allah'a açarken benim huzuruma küçük şeylerle gelmeyen der gibi İbrahim Aleyhisselam'ın duasını bize öğretiyor. Vec'alli lisane sıdkin fil ahirin. Vec'alli, ey Allah'ım, bana bahşet lisane sıdkın, lisane hayrin demektir. Herkes benden sonra beni hayır ile yad etsin. Kusurlarımı öyle bir gizle ki, günah perdemi öyle bir kalınlaştır ki, kulların senin bildiğin kusurlarımı bilmesin. Ahirete göçtüğümde herkes beni hayır ile yad etsin diyor. Herkes bizi hayırla yad etsin. Cenab-ı Hak onun duasını kabul etmiş. Bakıyorsunuz Yahudiler bile, Hristiyanlar bile, Müslümanlar bile İbrahim Aleyhisselam'ın aleyhine hiç kimse konuşmuyor. Yahudiler İsa Aleyhisselam'ın aleyhine konuşurlar. Hristiyanlar Hazreti Muhammed'in aleyhine konuşurlar haşa. Ama İbrahim Aleyhisselam'ın aleyhinde kimse konuşmuyor. Herkes o baş tacımızdır diyor. Herkes milleti İbrahim'den bahsediyor. Vec'alli lisane sıdkin fil ahirin. Ya Rabbi, karıncayı incitmeden yaşayıp, gülü incitmeden, dili incitmeden, külü incitmeden, sözü incitmeden yaşayıp, hayırla yad edilecek amellere bizleri muvaffak eyle Allah'ım. Bu dünya hayatı bütün doğruları tek tek tecrübe edip, sonra da yaptığımız yanlışları silip düzeltip doğrusunu ikame edecek kadar uzun değildir. O kadar uzun bir hayatımız yok. Nuh Aleyhisselam'ın bile ömrü buna yetmezdi. Ama eğer bir insan gerçekten istiyorsa Allah'ın rızasını dört dörtlük kazanacak kadar uzun bir hayatımız var. Ben bütün hayırları sığdırmak istiyorum derseniz bütün hayırları sığdıracak kadar uzun bir ömrümüz de var. Bazısını niyetle, bazısını samimiyetle, bazısını amelle ömrümüze sığdırabiliriz. Allah Celle Celaluhu her birerlerimizi Mevla'ya olan, Allah'a olan yolculukta, Allah'a olan ubudiyette gece uyurken bile vazifesini hakkıyla devam ettiren, kontağı kapatmayıp yola devam eden kulların arasına bizleri ilhak eylesin. Mevlana Celaleddin Rumi, Allah'ın öyle kulları vardır ki onlar uyuyup uyandıklarında yine kervana yetişirler diyor. Yine kervana yetişirler. Allah bizden önce göçenlere rahmet eylesin. Şimdi okunan hatmi şerifler var. Her birerlerini sizin de okuduklarınız, fatihalarınız, salavat-ı şerifleriniz, onları da niyet ederek inşallah kısa bir hatim duasıyla cemiyeti ikmal etmiş olalım. Dünden beri, Perşembe günden beri elhamdülillah medrese talebelerinin de efendim bir araya gelip hatimleri oldu. Gerçekten bir insan için ben duyduğum bütün, tanımasam bile, bilmesem bile duyduğum insanları tabii tanıdıklarım için daha severek, isteyerek, heves ederek hatimler okumaya çalışıyorum. Hiç kimseden bir beklentimiz olmadan bir Müslüman göçtüğü zaman ilim talebeleriyle beraber ardından okumayı vazifemiz biliyoruz. Bu bizim işimiz. Hiç kimseye iyilik yapmıyoruz. Biz sadece üzerimize düşen vazifeyi yerine getirmeye çalışıyoruz. Allah o hususta bizleri muvaffak eylesin. Ama şuna çok seviniyorum. Gece mesaisi 3.30'da 4'te başlayan ilim talebelerinin. Belki içlerinde daha amel sayfası, defteri açılmamış. Daha ameline kara kalem işlememiş çocukların, abdestsiz yere basmayan gençlerin ismimizi anarak ardımızdan hayır murad etmesi, mağfiret murad etmesi, cennet istemesi o bir ayrıcalıktır. Ebu Hazım rahimehullah'a Süleyman bin Abdülmelik diyor ki, efendim Allah indinde makbul ve müstecap dua hangisidir? Cevap veriyor. Duaul muhsini ilel muhsin diyor. Muhsin insanları, yani Allah'ı gücendirmemek için gayret gösteren insanların kendileri gibilerine yaptığı dua müstecap bir duadır diyor.
Duaya geçmeden önce hepimize bir hatırlatma olsun diye az önce ismini verdiğim Abbasi halifelerinden Süleyman bin Abdülmelik Hicri 97 senesinde hac vazifesi için Mekke-i Mükerreme'ye, Medine-i Münevvere'ye geliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i ziyaret ettikten sonra, onun eşiğine yüzüğünü sürdükten sonra etrafındakilere diyor ki, bizler ne kadar Müslüman olsak da, bizler ne kadar ehli iman, ehli Kur'an, ehli zikir, ehli teheccüd olsak da devamlı ehli dünya ile bir aradayız. Buraya dikkat ediniz. Devamlı ehli dünyanın içerisindeyiz. Ben elhamdülillah 36 senedir nereye gidersem gideyim hep sizin gibi abdestli insanların yüzüne bakıyorum. Bu hususta sizden avantajlıyım. Emre abi sen de böyle olmak istiyorsan medreseye başla. Medreseye başladıktan sonra düşün, sabah 5'te gidiyorsan medreseye, akşama kadar ilim her birinin siması bir Kur'an sayfası olan ilim talebelerinin yüzüne bakıyorum. Kürsüye çıkıyorum, cemaat abdestli. Camiye geliyorum, cemaat abdestli. Böyle bir yere geliyor abdestli. Allah bana en büyük lütfu belki de ömrümde hep abdestli insanların yüzüne bakıyorum. Ama siz işiniz icabı aynı şeyi söyleyebilir misiniz? Adam gusülsüz geliyor, abdestsiz geliyor, anlı bir sefer secdeye gelmemiş. Süleyman bin Abdülmelik diyor ki, biz idare makamında olduğumuz için Yahudisi de, Hristiyanı da, abdestsizi de, gusülsüzü de, usulsüzü de onların işleriyle uğraşıyor. Ehli dünyayla çok fazla teşviki mesaimiz olduğundan dolayı ne kadar ibadet ehli de olsak kalbimiz küfleniyor, kalbimiz paslanıyor, bunu hissedersiniz siz de. O zaman bu küflenen, bu kararan, bu paslanan kalbimize cila yapacak, görüldüğünde Allah'a hatırlatan, nasihatlarıyla bizi tertemiz yıkayacak, gönlümüzü guslettirecek Medine-i Münevvere'de bir Allah dostu yok mu diyor. Bunu soruyor adam. Sohbetiyle aydınlanacağımız, kelimeleriyle beraber yeniden hayat bulacağımız birisi yok mu? Var diyorlar. Kim? Seleme ibn Dinar, diğer ismiyle Ebu Hazm. Tabiinin büyüklerinden. Tabi'in kime diyorlar? Sahabe ile görüşmüş insanlara tabi'in. Bir şekilde bir mülakat tertip ediliyor. Halife ona şöyle bir sual soruyor. Diyor ki, ey Ebu Hazm, hepimiz müminiz. Hepimiz öldüğümüz zaman ne kadar kusurumuz olursa olsun eğer ehli imansak iki tane seçenek var. Müminsek La ilahe illallah Muhammedun Resulullah'la problemimiz yoksa, Kur'an'ın ayetleriyle, ahkamıyla problemimiz yoksa, ameli tembelliklerimiz, hatalarımız, eksiklerimiz olabilir. İki tane seçenek var. Bir, Allah kusurlarımızı affeder, direkt cennete yollar. Allah'ım onlardan eylesin. İkincisi, kusurlarımız, yanlışlarımız, eksiklerimiz sebebiyle cennete gitmeden önce cehennemde cezaya davet ediliriz. Şimdi ikisinin de akıbeti cennettir. Ebedi cennet hayatı. Süleyman bin Abdülmelik ne şekilde olursa olsun akıbetimizin cennet olduğunu biliyoruz. Cenneti istiyoruz. İstemeyen var mı? Yok. Cennetin nimetlerini istiyoruz ama bir türlü ölümü isteyemiyoruz. Böyle sorsak kim cenneti istiyor? Herkes parmak. Ölümü kim istiyor? Hemen iniyor aşağıya. Halbuki ölmeden cennete gitmek yok. Ölüm bize niçin soğuk görünüyor? Ölüm bize niçin sevimsiz görünüyor? Rahmetli Hasbi hocamız vardı. Mahmud Efendi Hazretleri'nin bacanağı. Arafat'ta 99 senesinde beraberiz. Arafat'ta hani insan 0 kilometre oluyor ya. O da ona güvenerek geldi Şeyh Efendi'ye, ben de yanındayım. Efendi Hazretleri dua etseniz de Allah benim ruhumu burada alsa dedi. Şeyh Efendi duymak istemedi böyle ama 3-4 sefer tekrar edince mecbur kaldı. Ellerini kaldırdı. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Hasbi Hoca dedi ki ama bu sene olmasın efendim dedi. Yayı germiş, tam ok atılacak. Can kolay değil. Azrail'le karşılaşmak kolay değil. Hasbi Hoca hemen geri vites yaptı. Aynı biz de aynı durumdayız. Süleyman bin Abdülmelik işte bu çelişkiye dair bir sual soruyor. Madem cennet, ravdatun min riyadil cennet, o zaman git. Yok, daha yapacak çok işlerimiz var desek de unutmayınız, burası dünya, burada işler yarım kalır. Burası dünya, burada işler daima yarım kalır. Şimdi Ebu Hazım bu suale muazzam bir cevap veriyor. Diyor ki efendim, cenneti isteyip ölümü isteyemememiz, cenneti isteyip ölümden nefret etmemiz, cennet gözümüze güzel görünürken ona bizi vasıl kılacak ölümden uzak durmamız şundan sebeptir. Hiç kimse, hiç kimse konforlu, gayet rahat, geniş, bahçeli bir evden, mamur bir evden, diyardan harabe bir eve intikal etmek istemez. Yani villada otururken kimse bodrum katına göçmek istemez. Ölüm gibi bir şeydir o. Bizler de maalesef dünyamızı mamur kılarken, Dünyamıza yatırım yaparken, dünyada oturduğumuz, yaşadığımız hayatın hiçbir eksiğini eksik bırakmamak için çabalarken kabri mamur etmeyi ihmal ediyoruz. Oraya olan yatırımlarımız dünyadan daha az olduğu için hiç kimse mamur dünyasını bırakıp harabe kabrine, ahiretine göçmek istemiyor. Sıkıntı bu. Ama tam tersini yapanlar Hazreti Resulullah gibi Allahümme rafikal a'la, ey Allah'ım yoruldum artık dünyadan, bıktım artık dünyadan, ne olur beni sana kavuştur deyip Azrail'e verdiği selamı alıp ruhunu teslim edebiliyor. Cenab-ı Hak her birerlerimize, zürriyetimize, dostlarımıza dünyadan çok ahiretimizi tamir edecek, özenilir kılacak, özlenilir kılacak gayret nasip eylesin, muvaffakiyet nasip eylesin. Amin.